Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Sıralı oya sevenler için harika bir model diyebilirim. Hemen zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Şöyle kumaşımı göstereyim. Bakın, zürafamı iki düğümle arkadaşlar, zürafalarımı bu şekilde dışa doğru kıvıraraktan bu yönünden çalışıyorum. Arka yönünden çalışmıyorum. Bu da sorulan sorular arasındaydı. Altının bir kısmını ben çalıştım. Hemen buradan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Hemen dip kısmından bir düğüm daha attım. Bu şekilde alt kısmını oluşturmaya başladım. Zürafa yaptım. İç kısmına düğüm attım. Yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum. Hemen buradan 1 2 ve 3 arkadaşlar. 3 tane zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına tekrardan bir düğüm atıyorum. Ve buraya pırpır yapıyorum 3 tane. 1, çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. 2 ve 3. Hemen dip kısmından devam ediyorum. 1 ve 2 arkadaşlar. Ben kenarlarda 2 tane zürafa ayırdım. Bakın buradan da düğüm attım. Hemen dip kısmından iniyorum. Tekrardan bu şekilde fil dişlerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Ortasında ben 4 tane fil dişi ayarladım modelimin. Şuradan da Hemen dip kısmından ve 4 arkadaşlar. Bu şekilde alt kısmını da yapıyoruz. Şöyle de göstereyim. Hemen şu kısmını da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde hazırladım. Alt kısmını hemen buradan sarı kısmını göstermek istiyorum. Buraya geldim. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Çevirdim. Bu şekilde hemen ikili üst üste keloğlan şeklinde bir pırpır yaptım arkadaşlar. Tekrardan geliyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Çok küçük olmayacak arkadaşlar. Bakın bu boyutta olması bizim için iyi. Pırpırlarımızın iç kısmına çünkü çiçekler yapacağız. Hemen buradan kesiyorum. Bir pırpır yapıyorum tekrardan. Bu şekilde ikili pırpırlarımızı çalıştık. Hemen şu kenardan, şu kısımdan bak. Bu şekilde iç kısmını hazırladık çiçeğimizin. Hemen şu kısımları da tamamlayıp geliyorum, çiçeği göstereceğim. Evet, sarı kısmını da tamamladım arkadaşlar. Hemen buradan İpimi aldım. Tam orta kısımdan bir tane düğüm atıyorum. Buradan düğümümü attım ve buraya bir pırpır yapıyorum. Hemen yanından bir pırpır daha yapıyorum. Boyları eşit olacak. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Şu fazlalığımı hemen kesiyorum. Sıfır kesin arkadaşlar. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi şöyle hafiften diğer tarafa çekiyoruz. Arkadan da hemen kestik. Diğer çiçeğimizi aldık. İç kısmına bir düğüm atıyoruz. Buradan pırpırlarımızı tekrardan çalışıyoruz. 1, eşit boyda yapmaya dikkat edelim. 2 ve 3. Şuradan dip kısmından çekiyorum ve hemen fazlalık ipimi kesiyorum. Şu kısımda kestim. Hemen dibinden bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın, burada kestiğim ip de hiçbir belli olmuyor. Hemen bakın, çok dibinden de değil, yanından kesebilirsiniz. Bu şekilde hemen son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da göstereyim. Tam orta kısmından bir düğüm atıyorum.
Güzel ilerliyor arkadaşlar modelim, gerçekten tatlı bir model. Böyle bu ara yeni çıkan desenli böyle küçük küçük çiçekli yazmalar var. Gerçekten onlara çok yakışan bir model olur kesinlikle. Alın, deneyin. Siparişiniz yoksa bolca sipariş alabileceğiniz bir model. Ayrıca gerçekten ilerleyen bir model arkadaşlar. Sadece şu sarı kısımları bir tık uğraştırıcı diyebilirim. Onlar da elinize alışınca hızlı bir şekilde ilerliyor. Zevkli bir model arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Son bir tane kaldı. Şöyle. Evet. Hemen şuradan. Diğer rengimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten diğer rengim de çok tatlı bir renk. Şöyle buradan aynı pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Hemen şu dip kısmından kesiyorum. Ve 4. Bu şekilde diğer pırpırlarını da tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Bakın şu an rengi tam burada belli oluyor. Işık biraz kötü olduğu için renk tonunu tam tutturamıyorum videoda. Bak şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle gerçekten kolay bir model arkadaşlar. Dediğim gibi zahmetli olan kısmı sadece şu sarı kısımları. Onu da eliniz alışınca hemen hızlı bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer eliniz boşsa, siparişiniz yoksa kesinlikle sayfanıza yapıp atın. Bolca sipariş alabileceğiniz bir model diyebilirim arkadaşlar.
Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince bu güzel modeli de bugün anlatmaya çalıştım. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar 750 TL'den başlayabilir. Minimum işçiliğe göre fiyat değişir. Altına zürafa giderseniz fiyatınız farklı olur. Zürafasız giderseniz fiyatınız yine düşük olur. Zürafasız gidip yani arasını biraz daha şu çiçeği koymazsanız, açarsanız 400 TL'de yapılabilen bir model arkadaşlar. Yani bu sıklıkta bu şekilde yaparsanız 700-750 arasında yapabilirsiniz. Yazma harici bir fiyattır arkadaşlar. Malzeme söylemiyorum. Fiyatlarım sadece fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.